Karadeniz derbisine hoş geldin kuzen. Maç benim sahamda oynanacak oğlum. Ben zaten buradaydım. Asıl sen hoş geldin. Ha öyle mi oldu? Ne bileyim oğlum. Gittiğim bütün deplasmanlara saatlerce yol gittiğim için buraya hemencecik gelince deplasman gibi hissetmedim. Neyse tamam. Avrupa'da ülke puanını doğrultacağım diye belim ayrıldı bak, beni çok zorlama. Tamam kuzen, 1-0 yensem yeter bana. Sen kimi yeniyorsun oğlum, hayırdır? Avrupa'da önüme geleni tokat manyağı yapıyorum. Sen kimsin de benden 3 puan alacaksın? Derbilerin favorisi olmaz kuzen, biliyorsun. Oğlum bu maçın derbi olmasının tek sebebi senin Karadeniz sınırları içinde yer alıyor olman. Onun dışında senin etinle budun ne ki derbi favorisinden bahsediyorsun? Vallahi kuzen, benim totem çalışırsa bu hafta kazanmam gerekiyor. Beni zaten ancak totemle büyüyle yenersin. O da yenebilirsen. Ne totemi lan bu? Şimdi şöyle oluyor kuzen. İlk hafta maçını çıkar, geri kalan haftaları üçerli gruplara böl. Ben bu her üçlü bölümde bir galibiyet, bir beraberlik, bir de mağlubiyet alıyorum. Son iki haftada mağlubiyet ve beraberlik aldım. Yani anlayacağın kuzen, sıra galibiyette. Tamam oğlum, anladım ben senin derdini. Alo doktor bey, maçtan sonra sana bir hasta göndereceğim. Evet, bence sorun beyinde. Hatta sorun tam olarak beyin eksikliği olabilir gibi geliyor bana.